Öğrenciler haftanın 2 günü okulda, diğer günler evde uzaktan eğitim görüyor. Özellikle 8 ve 12. sınıflar için bu yıl çok kritik. Çünkü önlerinde sınavlar var. Şimdi bu noktada öğrendiklerini pekiştirmek, sağlamasını kendi kendilerine yapmaları da büyük önem taşıyor. Peki ama bunu nasıl yapacaklar? Şimdi Burcu Kuraslan da bir okulda, yanında konuğu da var ve tüm öğrencilerin uygulayabileceği hem çok kolay hem de pratik bir teknik gösterecek. Merakla bekliyorum Burcu. Bize de lazım.
Evet.
Günaydın.
Evet. Yine bir okuldayım. Bu kez günaydın. 8. sınıflarla birlikteyiz. Öğrenme sanatı dersindeyiz. Ne demek öğrenme sanatı? Senin de söylediğin gibi Nihan Güner, çocuklar uzaktan hem okula gidiyorlar hem de uzaktan eğitimle bir şekilde bu yıl derslerini tamamlayacaklar, okullarını tamamlayacaklar. Yani biraz da sorumluluk onların sırtında. Peki ama bu evde kendi kendilerine öğrenmeye çalıştıkları dersleri nasıl pekiştirecekler? İşte öğrenme sanatı dersiyle İlkokuldan itibaren başlıyor dedi. Yanımda hocamız var, bu işin uzmanı, mega hafıza uzmanı Göksel Ağma. Beyin haritaları değil mi hocam? Nasıl bir desteği olacak? Ne demek beyin haritası öğrenme sanatı dersi?
Bir kere beyin haritaları fotoğrafik hafıza teknikleri kullanarak öğrenmenin etkili olarak, kalıcı olarak sağlanabilmesi, eğlenceli olarak öğrenebilmesini sağlayan çok basit ve çok kalıcı bir eğitim metodudur. Yaklaşık 1990 yıllarından itibaren Melik hocamızın da kazandırdığı çok kıymetli bir eğitimdir. Melik Duyar hocamızın fotoğrafik hafıza tekniklerinden hatırlarız. Bilgilerin görsel olarak hafızamızda kalıcı olduğunu anlatmıştı yıllardır kendi bizlere. Biz de derslerimizi bu programların beyin haritalarıyla kazandırılmasını sağlıyoruz.
Yani Nihan Günay, arkamızda tablo var. Tablolarda bir sürü resim var ama bunların hiçbir resim dersinde yapılmadı. Bunlar işte bu öğrenme tekniğiyle yapıldı. Nasıl yapıldı? Mesela örneklerle anlatalım. Hocam çok güzel şekiller var. Mesela matematik dersini anlatmış. İşte pantolon çizmiş, çiçek sulayan bir çocuk çizmiş, kuşlar çizmiş. Ne demek oluyor bu? Nasıl uyarlıyor çocuklar bunu hayata?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz beyin haritası bir yılın tamamının özeti. Yani bir yılda 6. sınıf matematik konuları özetleyen basit bir not sistemi. Burada her bir ünitenin dalları var. Ve bu dallar konunun görsel olarak tamamını çağrıştırıyor. Bütünü görebilmek, anlamayı biliyorsunuz, daha anlaşılır hale getirir. Şimdi dersler parça parça işleniyor.
Mesela hocam ne demek istemiş öğrenci burada? Neyi anlatmış pantolon çizerek?
Evet, mesela burada cebirsel ifadeleri kendisi cep yaparak görsel olarak hafızasında kalıcı olmasını sağlamış. Cebirsel kelimesi unutulabilir ama görsel Objelendirilmesi kalıcı hatırlanmasını sağlamış.
Mesela Fred Çakmaktaş'ı görüyoruz, bir çizgi film karakteri.
Evet, bu da sosyal bilgiler dersinde tarih öncesinin çakmak taşı olarak öğrencinin karakterize olarak bildiği bir karşılığıyla eşleştirilmiş ve konuyu bu şekilde daha kolay ve kalıcı hatırlıyor.
Sınavlarda nasıl işlerine yarıyor bunu yapmak ya da derslerin tamamında?
Şimdi sınavlarda bildiğiniz gibi birçok derslerden sorumlu oluyor öğrencilerimiz. Ve onların hafızada kalıcı olabilmesi için mutlaka kolaylaştırılması gerekiyor. Bunlar da mesela 6 tane ana ders var. 6 tane yıllık beyin haritası yaparak çocukların öğrenmesini kolaylaştıran bir sistem. Dolayısıyla çocuklar unutmuyor, eğleniyor. Bu şekilde bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Pandemi sürecinde büyük bir sıkıntı yaşıyoruz biliyorsunuz. Ebeveynlerimiz bilir. Normalde hibrit sistemden dolayı iki boyutlu bir eğitime geçtik. Üç boyutlu duygusal anlamda etkileşen bir yapıdan iki boyutlu sisteme geçtik. Dolayısıyla çocuklar bazen kameralarını kapatıyorlar, sıkılıyorlar. Ama üç boyut dediğimiz duyguların da işin içerisine gireceği bir eğitime ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Ve beyin haritaları da duygusal olarak çocukların hayal gücünü kullanarak etkilenmelerine yardımcı destek sağladığı için, fotoğrafik hafıza teknikleriyle bunu sunduğu için aslında tamamlayıcı oluyor. Bu pandemi sürecinde de çocuklarımız aslında bu süreci kolay bir şekilde bu eğitimle de kazanmış oluyorlar.
Şimdi biraz da öğrencilere sormak istiyorum. Mesela kime sorayım? Çok renkli çizilmiş bir inkılap tarihi. Renkler ne ifade ediyor senin için burada?
Hangi döneme ait olduğu, hangi şey konuya bağlı olduğu.
Dönemleri ifade ediyor. Herhalde diğer şekiller derste işlendikçe mi gelecek?
Evet.
Tamam. Biraz daha devam edelim. Şurada çok renkli başka bir beyin haritası daha görmüşüm. Bu da fen bilimlerine ait. Neler çizdin burada? Neler ifade ediyor senin için?
Buradaki görseller beyin haritasının bütününü gördüğümde çok kolay bir şekilde fen bilimleri dersinde bir yıl boyunca ne işlediğimi hafızamda çok kalıcı bir şekilde öğrenmemi sağlıyor. Ve derslerde de bu çok büyük bir ölçüde bana fayda sağlıyor.
Mesela bu 7A geçen sene çizmiştin. Şu an önünde açık fen dersinde olduğun için buradan çağrışım mı yapıyor sana?
Evet.
Tamam. Şöyle devam edelim. Hemen şurada tarih dersini görmüştüm. Nerede o tarih dersini anlatan arkadaşımız? Burada kılıçları görüyorum, dünyayı görüyorum. Mustafa Kemal soru işareti. Ne anlamı var? Türk bayrağı var. Gönder.
Buradaki Mustafa Kemal soru işareti Mustafa Kemal'in hayatındaki fikir düşüncelerini şey yapıyor, anlatıyor. Buradaki kılıçlar ve dünyada Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Buradaki boyama çubuğu da Mustafa Kemal'in sanata ilgili olduğunu Türkiye bayrağını anlıyoruz. Burada doğu, güney, batı, kuzey cephelerini görüyoruz. Burada Mustafa Kemal'e suikast yapıyorlar, onu görüyoruz. Burada
Cumhuriyet deyip bir kılıç kan çizmişsin.
orada evet, Cumhuriyete isyan ediyorlar.
Savaşlar mı?
İşte 31 Mart isyanı.
Peki neler, nasıl kolaylaştırıyor bu haritalar senin hayatını?
Mesela soru çözerken defter almak yerine direkt buradan bakıyorum. Anlamadığım soruyu buradan nasıl olduğunu hatırlıyorum ve direkt yapıyorum soruyu.
Tamam, biraz daha haritaları size göstermek istiyorum. Hem de öğrenciler de daha iyi anlasın diye. Seninkilerde de çok güzel, yine fen bilimleri dersindeyiz tabii ki. Fenle ilgili var. Kedi mi bu?
Evet, Van kedisi bu mutasyonun güzel örneklerinden. Burada çift başlı yılan var. Bu da mutasyonun kötü örneklerinden biri. Kedi geni kromozom, DNA, gen, nükleotit, büyükten küçüğe doğru sıralanması. Sonra burada çaprazlama var. Fende DNA ve genetik kodla ilgili. Burada modifikasyon var.
Bir kuvvet gösterisi var.
Modifikasyonda kalıcı değil yani.
Geçici.
Evet, geçici olduğu için kas örneği verdim. Sonra
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel çizmişsin. İşte çocuklar bu şekilde aynı zamanda görsel hafızalarında kullanarak öğrendiklerini resimlere ve haritalara döküyorlar. Daha kalıcı öğrenmeyi sağlıyorlar ve bu da sınavlarda bir soruyu çözerken görsel olarak onların daha kolay hatırlamasına yardımcı oluyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Her zaman zaten görsel hafızanın aslında çok daha etkin olduğunu söyler uzmanlar. Bizim de bu konuya biraz eğilmemiz gerekiyor sanki Burcu, ebeveynler olarak. Ne dersin? Biz de ders alabiliriz.
Evet, hatta hocamla konuşurken dedi ki biz bunları CEO'lara bile veriyoruz, iş insanlarına da veriyoruz. Belki kendimiz için bile geçerli olabilir diyelim Nihan Günay.
Kesinlikle olabilir.
Sözü tekrar size bırakalım.
Burcu çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Devam ediyoruz.